İlker Bey merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim sizler.
Gayet iyi. Çok teşekkür ederiz. Hayırlı olsun fuarınız.
Çok sağ olun.
Umarız güzel bir fuar olur herkes için.
Hepimizin umudu o.
Evet. Şimdi İlker Bey, Plus Makine firmanız olarak söyleşimize geçeceğiz. Verilen hizmet, hizmet kalitesi, bunların hepsinden bahsedeceğiz. Fakat öncesinde bizleri izleyen izleyicilerimize çok kısa sizi tanıtarak başlamak istiyorum. İlker Arıcı kimdir? Ne kadar zamandır sektördesiniz? Çok kısa kendinizden söz eder misiniz?
Tabii ki İlker Arıcı yirmi beş senedir bu piyasada farklı firmalarda çalışmış bir teknik elemandır.
Hı hı.
sekiz sene önce kendi firmamızı kurduk.
Hı hı.
Türkiye'nin önde gelen firmalarına, tanınmış firmalarına gıdalarını paketlemekle alakalı yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Evet.
Teknik çözümler sunmaya çalışıyoruz.
Hı hı. Evet.
Amacımız yapmış olduğumuz makineleri insan eli değmeden tam manasıyla hijyenik bir şekilde son kullanıcıya sunmaktır.
Hı hı. Evet. Şimdi baktığımız zaman tabii ki dediğiniz gibi Türkiye'nin önde gelen gıda firmalarına ambalaj üreten makineleri üretiyorsunuz.
Evet, ürettiğimiz makineler, bahsedeyim kısaca isim vermek gerekirse Unilever gibi, Kahve Dünyası gibi, Cafe Crown gibi piyasada kendini kanıtlamış, halkın beğenisini toplamış büyük firmalara çözüm sunmaya çalışıyoruz.
Tabii buyurun. Hı. Evet.
Müşterilerimiz bizlerden memnun, biz de müşterilerimizden memnunuz. İnşallah bu şekilde çözüm ortaklığı yapmaya devam edeceğiz.
Ne güzel. Peki efendim, bu hizmeti sağlarken dikkat etmiş olduğunuz kriterler nelerdir? Çünkü çok hassasiyet gerektiren bir sektör.
Kesinlikle.
Hangi unsurları göz önünde bulunduruyorsunuz İlker Bey?
En önemli unsur kaliteden taviz vermemektir.
Evet.
Çünkü yapmış olduğumuz iş basit bir iş değil.
Evet.
İnsan sağlığı söz konusu. Kullanmış olduğunuz malzemelerden, paslanmaz malzemeden otomasyon malzemelerine kadar aynı şekilde işçilik kalitesinden taviz vermememiz gerekiyor.
Hı hı.
Fiyat politikamızı düşürmemek için ucuz malzeme kullanalım diye bir politikamız kesinlikle yok. Önemli olan müşterinin uzun ömürlü kullanması gereken bir makine üretmek ve yirmi dört saat hizmete hazır, arıza, sıkıntı vermeden müşterimizin memnun olabileceği makineleri üretmeye çalışıyoruz.
Tabii ki arıza ya da herhangi bir sıkıntı olduğu takdirde de yine servis hizmetiniz var.
Kesinlikle önemli olan zaten makineyi almak değildir.
Evet.
Piyasada çok makineci dostlarımız, arkadaşlarımız bulunmakta. Makineyi her yerden alabilirsiniz ama önemli olan yirmi dört saat hazır kıta bekleyen servis ekibini satın almak.
Kesinlikle.
Tüm müşterilerimize biz bunu sunarız. yirmi dört saat üzerinden çalıştığı için firmalar makinelerinin bir saat dahi durma lüksleri yok. Onun için gece saat üçte dahi olsa müşterilerimiz bizi herhangi bir sıkıntıdan dolayı aradığı an yatağımızdan kalkıp müşterimize hizmet sunmak zorundayız.
Evet. Evet, yani satış sonrası hizmete azami hassasiyet gösteriyorsunuz.
Kesinlikle en önemli nokta odur.
Evet, tabii ki burada yedek parça anlamında da stoklu çalışıyorsunuz.
Kesinlikle yedek parçalarımız, üretmiş olduğumuz tüm makinelerin yedek parçaları raflarımızda her zaman için bir set halinde hazır beklemektedir. Çünkü yedek parçanın bir üretim süreci olduğu için bu süreçte müşterinin vakit kaybetmemesi gerekiyor. Anında yedek parçamızı yanımıza alıp götürüp değişmesi gereken, müdahale edilmesi gereken işlemleri yapmamız gerekir.
Evet. Peki yurt dışıyla bir çalışmanız var mı İlker Bey, yoksa sadece ulusalda mı hizmet veriyorsunuz?
Var tabii ki. Hayır, yurt içi olduğu gibi yurt dışında da büyük firmalarla çalışıyoruz. Katar'daki Lipton firmasıyla makinelerimiz var. Almanya'da Bahafut isminde çok büyük bir döner üreticisi firmayla çalışmalarımız var. Azerbaycan'da Azersun isminde çok büyük bir firmayla kahve hatlarımız var. Dahası da inşallah fuarlardan sonra ilave olacak.
İnşallah. Peki sektördeki ayrıcalıklarınız nelerdir? Şimdi biraz önce siz de zikrettiğiniz meslektaşlarınız var hizmet veren.
Evet, evet.
Plus makineyi ayıran özellikler nelerdir?
Plus Makine ayıran özelliklerin en önemlisi piyasanın içinden gelmiş birisi olarak piyasadaki sıkıntıların, piyasadaki zorlukların, müşterinin isteği ne olduğunu çok iyi biliyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü makine alan kişinin devamlı sahada olduğumuz için yani ofisimizde oturup sadece telefonlarla işlerimizi yönlendirmiyoruz. Sahanın direkt içerisinde olduğumuz için nokta atışı sorunlara müdahale etmemiz gerektiğini biliyoruz ve tüm yapacağımız işlemlerimizi ona göre ayarlıyoruz.
Evet. Evet. Yani her alanda vermiş olduğunuz hizmetin arkasındasınız.
Kesinlikle ağzımızdan söz çıktıysa bu bizim için senettir.
Evet. İleriye dönük hedefiniz nedir bu sektörle alakalı? Neler yapmayı planlıyorsunuz İlker Bey?
Hedefimiz piyasada tabii ki sekiz yıllık bir firmayız. İş yaşantımız daha geniş olmasına rağmen Plus Makine ismi piyasada yeni yeni duyuluyor.
Hı hı.
Amacımız yurt içi fuarları haricinde yurt dışı fuarlarına katılıp daha büyük bir kitleye, daha büyük bir organizasyona yardımcı olmak, faydada bulunmak istiyoruz ve yurt dışına açılmak en büyük hedefimiz yurt dışına açılmak ki bu ayrıyeten milli bir mesele.
Hı hı. Evet.
Ülkemize bir döviz girdisi, ülkemize bir faydası olması çok istiyoruz özellikle.
Evet. Evet. Hem istihdam artmış olacak hem de ülkemize de ciddi manada da bir katma değer sağlanmış olacak.
Kesin en önemlisi de budur. Milli açıdan da bu işleri düşünmemiz gerekiyor.
Evet. Kesinlikle haklısınız. Son olarak buradan bizleri izleyen izleyicilerimize Plus Makine olarak neler aktarmak istersiniz İlker Bey?
Bugüne kadar sekiz yıllık Plus Makine zamanı içerisinde hiçbir firmada, hiçbir yerde ters, kötü, negatif bir durum, geri izlenim almadık. İnşallah bugünden sonra da sözlerimizin arkasında durmaya devam ettiğimiz sürece hiçbir firmadan da kötü bir geri dönüş olacağını düşünmüyorum.
Evet. Evet.
Bize güvenmeye dostlarımız devam edebilirler.
Evet İlker Bey, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Başarılar diliyoruz.
Çok sağ olun.
Sizler de sağ olun.